Merak etme, o iyi. Dikiş attılar. Derya'ya senin adına söz verdim. Onu ele vermeyeceksin. Biz de bu akşam leşi gömeceğiz. Konu kapanacak.
Bak Yiğit, ben hukuk okudum. Bu dünyada insanlar kafalarına göre suç işlemesin, huzur ve barış korunsun diye binlerce yıl öncesinden konulmuş kanunları uygulamak ve uygulatmak için hukuk okudum.
Sen hiç mi katil savunmayacaksın birader? Hı? Bu da senin işinin bir parçası değil mi? Bir yerden başlaman lazım. Tek farkı bu sefer mahkemelerde değil de kendi vicdanında savunacaksın. Üstelik o kadar da zor olmayacak. Lan kız herifi baba bildi.
Bu geçerli bir sebep değil. Ne yapalım peki? Ha? Elimize bir silah alalım. Çıkalım sokağa. İnsanlara kafalarımıza göre ceza keselim. Sen böyle bir toplumda mı yaşamak istersin?
Sen bu mavalları bana ne zaman oku biliyor musun?
Söyle Yiğit, ne zaman?
Bütün evlerde o masum çocukları o salyalı psikopatlardan koruduğunuz gün oku. Senin o hukuklu toplumun ırzına geçilmiş kadınları bulaşıcı hastalık taşıyan mahluklar gibi görmediği gün oku. Sen o zaman karşıma gel kitaplarına. Tamam mı avukat bey?
Güzel konuştun. Keşke hayatını kararttığın kadınlar da şu an burada olsaydı. Senin ağzından bunları dinleselerdi. Eminim şoktan birkaç tanesi kalp krizi geçirirdi. Ne dersin Yiğit?
Fena mı? İşte benim gibi bir pisliğin genleri bu dünyaya saçılmayacak. Bunun için şükretmeniz lazım. Ama tabii siz de o zaman işsiz kalırsınız, öyle değil mi? Bana bak birader. Sen çeneni kapalı tutacaksın. Yoksa beni senelerce Kadir'i öldürmekten savunmak zorunda kalacaksın. Çünkü sen o kızı ele verirsen cinayeti ben üstleneceğim.
Sen ne zaman bu kadar delirdin?
Senin şansın buymuş işte. Benden başka herkesin kardeşi olabilirdin. Tuttun benim kardeşim olarak doğdun. Piyango sana vurmuş.
Aramana öyle sevindim ki. Çok özlemişim seni Sibel. Bu ne?
Bizim evin kirasını ödemişsin. Yeni öğrendim.
Sibel bunlar çok küçük şeyler. Hiç önemi yok inan.
Sen bizim evin kirasını ödeyerek beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Bir daha sakın Bora. Sakın.
Özür dilerim ama ben seni kırmak istemedim. Sibel, ben seni çok özlüyorum. Gerçekten çok seviyorum seni.
Gerçekten. Gerçekten öyle mi? Bora ben bugün öyle şeylere tanık oldum ki. Öyle gerçek şeyler, öyle katı şeyler ki. Ya senin dünyan, senin gerçeklerin, senin sözlerin bana çok yalan geliyor. Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.